Ne yapıyorsun sen şimdi pusetine? Bebeğini mi koyacaksın?
Evet.
Hadi koy bakalım, nasıl koyacak mısın? Böyle mi? Üst üste mi bindiler?
Hı hı. Ben sığdırdım.
Hı?
Ben sığabildi.
Böyle mi?
Aha. Sığmadılar. Anne nasıl sığıyordu ya?
Nasıl sığacak kızım?
Anne içeri sığmıştı yani onun gibi.
Hı.
Onun gibi sığ.
Önce, önce Kerem Ali'yi alman lazım. Al Kerem Ali'yi. Aldın mı Ali'yi?
Aha.
Şimdi onu koy.
Bindi. Sonra da Ali
Önce ayaklarını koyman lazım.
gel. Ya. Gelsene. Ne? <laughs> Seni araba, seni araba.
Ayağım acıdı anne.
Arabaya bindiriyordum seni.
Hmm. Kerem Ali de mi ağlıyor? Oy oy oy, öpücük de verdi, öpücük de. Kerem Ali o nerede?
Burada, yerde. Oh. Gel bakalım Kerem Ali.
Düşüyorum ben, düşüyorum. Ay düşüyorum. Yardım edin, düşüyorum.
Gel kızım. Of.
Kerem Ali kız mı?
Hayır erkek.
Erkek bebek ağlıyor ama sığamadı, ne olacak şimdi?
Arabaya bindiriyorum ona.
Hadi bindir bakalım.
Ah, bindiremiyorum.
İşte oldum ben anne. Oldum değil mi?
Hı hı. Ne oldu? Ne oldu kızım?
Yan düşmüş.
Nasıl gelmişsin?
Ayaklarım yan düşmüş, orada kalmış. Ayağım sıkışmış. Galiba ayağı sıkışmış, o yüzden ağlıyor. Bak ayağı, ayağı sıkışmış orada. Ayağı sıkışmış.
Ah. Ah. Gel bakalım araba. <laughs> Gidiyor.
İşte oldu. Aferin anne.
Güzel kızım benim.
Aferin. Anne ben kız mıyım ya?
Hayır erkeksin.
Ha, bana neden kız diyorsun anlamıyorum ki.
Ne?
Ha?
Ne?
Bana neden kız diyorsun?
Kız demiyorum, erkek diyorum.
Ha? Anne hadi gezmeye gidelim mi?
Tamam.
Anneciğim.
Ne oldu yine?
Ne oldu yine? Ne oldu kızım?
Ağlamak istiyorum.
Niye?
Çünkü sen markette hep ağlıyorsun. Ben de ağlayacağım.
Ama kızım, biz, biz markette sen çukur çukurlar alacağız.
Ama sen de markette hep ağlıyorsun. Ben de ağlayacağım.
Anlamadım ki ben markette.
Ama bir keresinde ağlamıştın.
Sen görmedin ki beni.
Gördüm gördüm.
Nerede gördün?
Hep ağlamıştın, gördüm seni.
Nerede gördün ya?
Ben oradaydım, sana baktım, sen hep ağlıyordun.
Ne, nerede? İçeride mi?
Evet.
Telefonda mı?
Evet.
Telefon yok kızım.
Var.
Nerede ki?
Var işte.
Onu...
Peki sen neden hep markette ağlıyorsun? Söyle anne. Ben de ağlayacağım.
Hadi gel. Hadi gel markete marketten geldik.
Hmm. Nereye gidiyorsunuz? Marketten mi geldiniz?
Evet. Hadi gel kızım, markete gidiyoruz. Hazırlan. Hazırlandı, sen de hazırlandı, ben de. Hadi gel. Dedim. Hoş geldiniz. Ah çocuklar. Ah çok yoruldum. Düşeceksiniz. Muz. Üzüm. Üzüm. Patlıcan. Port, portakal. Portakal. Muz. Mısır. Havuç. Salyan. Bu. Bu.
<laughs> Onlar ne? Onları da mı almışsın?
Evet, bunları da aldım. Bunları da çek. Balık bunlar.
Aa, bana, bana, bana üzüm versene anne.
Tamam kızım. Mor üzüm vereyim mi?
Hı hı.
Al. Şimdi yeşil üzüm.
Aa, kel bebek de istiyor galiba. Sen de mi yedin?
Hı?
Yam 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 yam. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Aa, sen de yedin.
Diyorsun.
Yam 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 yam. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Balığı da mı soyuyorsun?
Hı hı.
<laughs> Balığı pişmeden mi yiyecekler?
İşte. Nerede Hadi. Bunu da pişireyim.
Hmm, orada mı pişireceğim?
Tencere çünkü.
Hı.
Çık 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 çık. Çın. Ha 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 ha. Eyvah, yardım edin. Yardım edin. Buradayız.
Ne olmuş orada? Kim kalmış?
Balık da mavi.
Aa, mavi balık mı kalmış orada? Aa, kurtarın onu, kurtarın.
Yardım edin desin.
Yardım edin, beni kurtarın. Bırak bırak.
Ee,
Bırak bırak beni kurtarın. Bırak bırak.
Anne.
Hı.
Anne kurbağalar bırak bırak.
<laughs> E, balıklar ne der?
Anne balıklar yüzer.
E, ne der peki, böyle mi yapar? Nasıl yapıyor? Hmm.
Eyvah yandı.
Eyvah, balık da yandı. Ne yapacağız şimdi?
Üzüm
Ne vereceğiz peki biz çocuklara? Ne yiyecekler? Aç kaldılar.
Üzüm.
Hı? Üzüm mü? Üzüm pişer mi? Üzüm pişmez. Üzüm pişmez.
Pişer.
Patlıcan yap.
Baksana ben size şimdi patlıcan pişireceğim.
Çok acıktım anne ya, çabuk yapsana.
Pişti.
Pişti mi? Hadi ver onlara. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Yam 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 yam.
Al.
Yam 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 yam. Yam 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 yam. Yam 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 yam. Yemeyeceğim.
Olmaz. Mama yenecek.
Ya yemeyeceğim.
Olmaz.
Hı, istemiyorum.
Hadi gel.
Hı, istemiyorum.
Bak, bak, Bak bak, bak.
Yemeyeceğim, istemiyorum.
Havuç yersen sana havuç yersen markete gideriz.
Yok, istemem.
Peki ya peki ya muz?
Hı, yemeyeceğim.
Yemek mi istiyorsun?
Yok, hiçbir şey istemiyorum.
Ben kendim gidiyorum.
Peki yağmur?
Hı hı.
Tamam.
Yok, yemeyeceğim. Yok. Hı.
Olmaz.
Hı, yemeyeceğim.
Ben kendim gidiyorum.
Aa, küstü küstü kızım. Aa, Kerem Ali'ye Zeynep Lina küstü. Küstü, tamam. Tamam gel yiyecekmiş gel. Gel gel yiyecekmiş, söz vermiş.
Peki yağmur?
Hı.
Ben kendim gidiyorum.
Ah gene küstü bak, gene küstü. Tamam tamam gel yiyecekmiş, gel muz yiyecekmiş bu sefer. Anne gel ya, sen de hep küsüyorsun, muz yiyeceğim ya. Nyam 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 nyam. Hı, yemeyeceğim.
Ben kendim gidiyorum.
Gene mi küstün? Zeynep Lina küstü bak. Anneniz küstü çocuklar. Neden öyle yapıyorsunuz? Hadi çağırın annenizi gelsin. Anne. Anne tamam gel gel. Hmm, ama anne ben onu yemek istemiyorum.
Peki ne istiyorsun?
Hmm, balık. Ya balığın dikeni battı.
Ne?
Balığın dikenleri battı.
Balığın dikenleri yok ki.
Var orada anne, içinde kılçığı var. Balığın dikeni var.
O zaman, o zaman şimdi alayım.
Hı, yemeyeceğim.
Ben kendim gidiyorum.
Ya anne ya gene mi küstü bu ya? Of ya, benim annem de hep küsüp gidiyor ya. Anne. Tamam tamam anne gelsene ya. Ne kadar güzel bir annesin sen ya. Her şeyi küsüyorsun ya.
Çünkü sen balığın, babanın, balığın dikenini yemiyorsun.
Anne balığın dikeni yenilmez.
Yenilir. Bu, bunun içinde bu, bu mu diken?
Hmm.
Bu. Kızım, kızım bu balığın, bu kızım bu balığın, balığın burnu burnu.
Burnunu mu yedirdin bana? <laughs>
Hazır.
Midem bulanıyor. Ben balığın burnunu yemek istemiyorum.
Aa, su. Al su su.
Balığın burnunu, burnu çok pistir. Ben yemek istemiyorum bunu. <laughs>
Güzel kızım benim. Çok seviyorum seni.
Hmm, anneciğim canım annem, ben de seni çok seviyorum.
Portakal yemek ister misin?
Evet süper. Yam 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 yam.
Ben kendim gidiyorum.
Anne yedim ya işte ya.
Kız anne yemiştim, neden gittin? Aha, aha Kerem Ali de ağlıyor. Eyvah, ne yapacağım ben şimdi? Kerem Ali de ağlıyor. Anne koş koş, Kerem Ali ağlıyor. Kardeşim ağlıyor.
Ne oldu? Ne oldu kardeşine?
Bilmem ki, sen gidince ağladı.
Ye. Ama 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 sen portakal yemediğin için küstün.
Hmm, ama kardeşim de ağlıyor. Anne ben ne yapacağım şimdi, susturamıyorum. <laughs>
Mısır. Ben kendim gidiyorum.
Anne yedim ya. Kız Kerem Ali de yedi. Nereye gidiyorsun?